Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber üslü sayılar konusunu tekrar edeceğiz. Başlayalım tam sayıların pozitif kuvvetleriyle. A bir tam sayı ve N pozitif tam sayı olmak üzere A üzeri N şeklinde gösterilen ifadelere biz üslü sayı diyorduk. Buradaki N'e biz üs ismini vermiştik. A ise kuvvet adını almıştı. Şimdi üs kadar tabanı ya da kuvveti yan yana yazıp çarptığım zaman ben üslü sayıları elde ediyordum. Bu üslü sayıların bazı özellikleri vardı arkadaşlar. Şimdi negatif tam sayıların parantezli çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri negatifti. Bu ne demek? Diyor ki bize eksi 5 sayısı örneğin negatif bir sayı. Eğer parantezli ve üzerinde çift kuvvet varsa sonucum pozitiftir. Fakat bu parantezsiz ise negatif bir sayının çift kuvveti sonucum negatiftir. Çünkü buradaki olay önce bu işlemi yapmak, yani 25'i bulmak, daha sonra işareti uygun yere koymaktır. Üslü sayılardaki başka bir özelliğim ise bütün sayıların sıfır hariç, bunu ileriki seviyelerde göreceğiz, sıfırıncı kuvveti 1'dir. 6'nın sıfırıncı kuvveti 1. Eksi 10'un sıfırıncı kuvveti 1. Gördüğünüz gibi parantezde olduğu için çift kuvvet tanımından da sonucun pozitif çıktığını anlayabiliyoruz. Fakat eksi 7'nin sıfırıncı kuvveti derken sonucum neden eksi 1 oldu? Sebebi şu arkadaşlar. Önce biz 7 üzeri 0'ın değerini yazdık buraya 1 olarak. Daha sonra işaretimizi koyduk. Tam sayıların negatif kuvveti alınırken çarpma işlemine göre tersi alınır. Sayı ters çevrilir ya da takla atar arkadaşlar. A sıfırdan farklı bir tam sayı ve en doğal sayı olmak üzere örneklerimizi inceleyelim. Örneğin bana 3 sayısını verip üzerine eksi 1 yazdığı zaman bu ne demek? Tabandaki sayının yani 3'ün çarpmaya göre tersini al, kuvvetini de işaret değiştir demek. 3 üzeri 1 yani 1 bölü 3'e eşit. Başka bir örneğim 5 üzeri eksi 2. Tabandaki sayımın çarpmaya göre tersi 1 bölü 5. Kuvvetini aynen yazıyorum. Buradaki kuvvet aşağıya geçtiği zaman işaret değiştiriyor. Dikkat edelim. 1 bölü 5'in karesi 1 bölü 25 demektir. Biz rasyonel sayıların tekrarlı çarpımını da üslü ifade olarak gösteriyorduk. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 örneğin. Bunu üslü kuvveti olacak şekilde yazarsak eğer 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2 çarpım şeklinde yazdık. Pay kısmını da 3 kez, payda kısmını da 3 kez çarp demektir bu. Yani 1'in de 3. kuvveti, 2'nin de 3. kuvveti arkadaşlar. 1 bölü 2'nin 3. kuvveti ya da 1 bölü 2'nin çarpmaya göre tersini alırsanız 2 olur. Tabii takla attırdığın için üzerinin işaretini değiştirmen gerekir.
Ondalık sayıların çözümlenmesi konusunda ise 275 tam binde 489 sayısını bir irdeleyelim beraber. Önce bir sayımızın basamak isimlerini yazalım. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Sonra tam kısım bittikten sonra kesir kısmında ise onda birler basamağı, yüzde birler basamağı, binde birler basamağı ismini vermiştik. Şimdi bize yardımcı olması açısından onun kuvvetlerini sayının üzerine yazabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin 5 burada onda birler basamağında ise üzerine bir sayısını veren onun sıfırıncı kuvvetini yazarım. 7 sayısı onlar basamağında ise bize 10 sayısını veren 10 üzeri 1 yazarım şeklinde diğer basamakları da yazabilirsiniz. Peki bu ne demektir? 2 sayısı yüzler basamağında olduğuna göre 2 sayısı 100 ile çarpılacak. Artı 7 sayısı onlar basamağında olduğuna göre 7 sayısı 10 ile çarpılacak. Artı 5 sayısı birler basamağında olduğu için 5 sayısı 1 ile çarpılacak. Gelelim kesir kısmına. 4 sayısı onda birler basamağındaysa 4 sayısı onda 1 ile yani 0,1 ile çarpılacak demektir arkadaşlar. 8 sayısı yüzde birler basamağında, o zaman 8'i yüzde 1 ile çarparım. 9 sayısı binde birler basamağında, 9'u da binde 1 ile çarparım. Devam ettirirsek bunu, bu onun kuvveti şeklinde yazdığım sayıları kesir kısmında ondalık halde de yazabilirim gördüğünüz şekilde. İfademin açılımı bu şekilde olur. Şimdi üslü sayılar konusunun başka bir konusu ise, başlığı ise üslünün üssü. Üslü bir sayının üssü alınırken üsler çarpılır demiştik. Örneğin diyor ki bana 3 üzeri 2 sayısını vermiş. Bir de bunun dışında bir başka kuvvet verirsem bu iki üssü birbiriyle çarparsın. Bunu 3 üzeri 8 olarak yazabilirsin. Bir de şöyle bir önemli hatırlatmamız var arkadaşlar. Şimdi eksi 2 sayısının ikinci kuvvetini versin. Bir de üzerinde 3 yazsın. Negatif sayılarda çift kuvvet parantezin dışındaysa işlem sonucu pozitiftir. Negatif bir sayı var. Çift kuvvet parantezin dışında ise işlem sonucu pozitiftir. Eğer çift kuvvet içeride ise işlem sonucu negatiftir. Yani burada çift kuvvetim içeride olduğu için eksi 2 üzeri 6 yazmalıyım. Şöyle olsaydı eksi 2 üzeri 3'ün karesi olsaydı çift kuvvetim parantezin dışında olduğundan sonucum 2 üzeri 6 olacaktı. İşaret farkına lütfen dikkat edelim.
Bir başka örnekte ise taban benzetme örneğidir arkadaşlar bu. 2 üzeri x sayısını vermiş. 16 üzeri 2'ye eşit. Şimdi 2 üzeri x sayısı zaten en küçük halinde, en küçük taban halinde. Ben 16'yı küçültmeye çalışayım. Üssün üssü özelliğini kullanarak 16 2 üzeri 4 demektir. Bunun da karesini almak durumundayım. Buradaki kareyi aynen yerine yazdım. 2 üzeri x eşittir 2 üzeri 8 olduğundan x'imiz 8 bulunur. Üslü sayılar konumuzun başka bir başlığı ise üslü sayıların sıralanması arkadaşlar. 2 üzeri 11, 4 üzeri 5, 8 üzeri 4 ifadelerini örnek almışız. Şimdi bu ifadeleri sıralarken biz tabanlarını aynı yapmalıyız. Şimdi 2 üzeri 11, 2, 4 ve 8 arasındaki en küçük taban zaten. 2 üzeri 11'e dokunmuyoruz. 2 üzeri 11 dursun. Ben 4 üzeri 5 sayısını 2'nin karesinin 5. kuvveti şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. 2 üzeri 10 demektir bu da. 2 üzeri 11'imizi aynı yere yazalım. 8 üzeri 4. Ne demektir arkadaşlar? 2 üzeri 3'ün 4. kuvveti. Bu da 2 üzeri 12 demektir. O halde en büyük ifadem 8 üzeri 4 oldu. Daha sonra 2 üzeri 11, daha sonra 4 üzeri 5 oldu. Üslü ifadelerdeki başka bir soru tipi ise 2 üzeri x a, 5 üzeri x'i b şeklinde bize tanımlayarak vermiş. Fakat 20 üzeri x'in a ve b cinsinden değerini soruyor. Bunda da şöyle yapmalıyız arkadaşlar. Şimdi 20 üzeri x'in içerisinde ben biliyorum ki benim a ve b cinsinden yazabileceğim değerlerim var. O zaman 20 sayısını bir çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Ben aslında 20 sayısını 2 çarpı 2 çarpı 5 şeklinde yazabilirim. O halde 20 üzeri x sayısında 2 üzeri x, 2 üzeri x, 5 üzeri x şeklinde yazabilirim. 2 üzeri x'i a olarak tanımlamıştım. O zaman 2 tane a'nın çarpımı, yanında bir de 5 üzeri x b'nin çarpımı. Bu da ne demek arkadaşlar? A kare çarpı b. Yani 20 üzeri x'in a ve b cinsinden değeri a kare çarpı b. Konumuza üslü sayıların diğer kurallarıyla devam ediyoruz. Tabanları aynı olan üslü sayılar çarpılırken üsler toplanır, ortak taban üssüne yazılır. Örnekle incelemek durumundayız şu anda. Örneğin 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4 ifadesi. Tabanlarım aynı mı? Bakıyoruz. 2 tabanda da 2 var. O zaman üsler toplanır. 7 üzeri 5 çarpı 7 üzeri eksi 2. Tabanlarımız aynı, kontrol ediyorum. İkisinde de 7 var. O halde üstleri topluyorum. 5 ile eksi 2'nin toplamı 3'tür.
Çift kuvvetin parantezin dışında olup olmamasına dikkat edilir diye bir uyarımız var arkadaşlar. Çift kuvvet parantezin dışında mı değil mi? Şimdi eksi 2 üzeri 3. Eksi 2'nin 3. kuvvetiyle aynı sonuca sahiptir. Fakat eksi 2 üzeri 6, 2 üzeri 6 ile aynı sonuca sahiptir. O zaman artı ile eksinin çarpımı eksi olacağı için eksi 2 üzeri 9 şeklinde yazarım. Aynı zamanda kuvveti yazılmayan tam sayıların kuvveti 1'dir. 8 üzeri 1 aynı zamanda 8 demektir. Çünkü burada bir tane 8 var, üzerinde 1 olmasıyla aynı şey. Tabanları farklı olan üslü sayılarda çarpma işlemi yaparkense tabanlar aynı tabana benzetilir arkadaşlar. Bu ne demektir? 2 üzeri 3 ile 4 üzeri 5'i vermiş bize. 2 üzeri 3 aynen kalsın. Ben buradaki 4'ü 2 tabanına benzeteyim. 2 üzeri 2'nin 5. kuvveti şeklinde yazabilirim. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 10 demektir bu da. Burada üssün üssü var. 2-3 sayfa önce görmüştük. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 10'da üsler toplanır. 2 üzeri 13 yazılır. Üsleri aynı, tabanları farklı olan üslü sayılar çarpılırkense tabanlar çarpılır, ortak üs aynen yazılır. Ne demek istiyoruz? 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4. Tabanlarım farklı fakat üslerimiz aynı. O halde tabanları çarptım 6, ortak bir üs yazabilirim. Başka bir soru tipi, bir işlem vermiş bize, sonucunun kaç basamaklı olduğunu soruyor. 6 çarpı 2 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 8. Şimdi burada işlem yapabileceğim iki sayı var çünkü üstleri aynı. 6'ya dokunmuyorum. Üstleri aynı olan sayıların tabanlarını çarpıyorum. 10 üzeri 8. Burada 8 tane 0 var demektir. Bir de burada bir basamak daha var. Demek ki sayımız 9 basamaklı. Tabanları aynı olan üslü sayılar bölünürken de payın kuvvetinden paydanın kuvvetini çıkarıyoruz arkadaşlar. Üstleri birbirinden çıkarıyoruz. Alttaki kuvvetten yukarıdaki kuvvet çıkarken de işaret değiştiriyoruz. Yani 2 üzeri 7 bölü 2 üzeri 3. Ne yapacağım ben? 2 üzeri 7 eksi 3. Alttaki kuvvetin işareti değişti. Yani 2 üzeri 4'e eşittir bu ifade. 3 üzeri 10 bölü 3 üzeri eksi 2 olduğu zaman da 3 üzeri 10'dan eksi 2'yi çıkaracağım için buralar artı olacak. 3 üzeri 12 olacak cevabım.
Tabanları farklı üslü sayıları bölmek için aynı tabanda yazıp sonuca ulaşıyorum. Yani diyor ki bana 9 üzeri 4 bölü 3 üzeri 5 verdiği zaman sen bunları aynı tabana dönüştürebilirsin. 9 3'ün karesinin 4. kuvveti demektir. Aşağıda da 3 üzeri 5 var. O halde burası 3 üzeri 8 üssün üstünden 3 üzeri 5 olur. Ne yapıyorduk biz bölme işleminde? Üsleri birbirinden çıkarıyorduk. 3 üzeri 8 eksi 5'ten 3 üzeri 3 benim sonucumdur. Üsleri aynı olan ifadeler bölünürken ise tabanlar bölünür, ortak üst bölümün üzerine yazılır. 21 üzeri 6 bölü 3 üzeri 6. Ne yapacağım? Üstlerim zaten aynı, 21 bölü 3 üzeri 6 şeklinde yazıp burayı direkt sadeleştirerek 7 üzeri 6 yazabileceğiz. Şimdi de üslü sayıların başka bir başlığı olan çok büyük ve çok küçük sayıların açıklamalarına bakalım. Çok büyük yani kuvveti pozitif sayılarda ve çok küçük kuvveti negatif sayılarda katsayı küçüldükçe onun kuvveti artar, katsayı büyüdükçe onun kuvveti azalır. Şimdi bize diyor ki arkadaşlar 160 çarpı 10 üzeri 5 sayısı örneğin. Bu ne demektir? 160'ın yanında 5 tane sıfır var demektir. Şimdi ben buradaki sıfırın birini azaltırsam, yani bu katsayıyı küçültmüş oldum. O halde onun kuvvetini büyütmem gerekir. Katsayıyı bir tane daha küçültürsem, yani virgülü sola doğru kaydırırsam üstünü bir tane daha büyütmem gerekir. Katsayıyı bir kez daha küçültelim. Bu virgülü bir tane daha sola kaydırırsam 0 tam %16 çarpı 10 üzeri 8 olur. Katsayı ne kadar küçülürse kuvveti o kadar büyütmelisiniz. Aynı şekilde üssün negatif olduğu sayılarda ise 240 çarpı 10 üzeri eksi 10 örneğini vermişiz. Bunu da şöyle inceleyelim arkadaşlar. Ben buradan bir sıfır azaltırsam 24 çarpı artık 10 üzeri eksi 9 yazarım. Üssünü 1 büyüttüm. Katsayıyı küçülttüğüm için. Son olarak bilimsel gösterim konusunu inceliyoruz. A bir gerçek sayı ve A sayısı 1'e eşit ve 10'dan küçük olmak üzere ve N sayısı bir tam sayı olmak üzere A çarpı 10 üzeri n şeklindeki ifadelere biz bilimsel gösterim diyoruz. Buradaki A'mız 1 ile 10 aralığında olabilir. 10 eşit değil fakat 1 dahil olabilir. Buradaki N'miz ise tam sayı olacak arkadaşlar. Onun kuvveti tam sayı olacak. Katsayım da 1 ile 10 aralığında olacak. Verilen örnekleri inceliyorum. Şimdi 300 çarpı Pardon, 300 bin sayısını 3 çarpı 10 üzeri 5 şeklinde yazabilirim. Neden? 3'ün yanında 5 tane sıfır var. Şimdi inceliyorum. Buradaki sayım tam sayı mı? Evet. Burası 1 ile 10 arasında mı? Evet. O halde bu ifade bilimsel gösterim olur. Başka bir örnek inceleyelim. Son örneğime bakıyorum. Bilimsel olmayan inceleyelim bir tane de. Şimdi bu ifadeyi yazarken biz 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kaydırdığımızda bu ifadeyi elde ediyoruz. Virgülü kaydırdığım zaman. Peki bu ifadeyi bir bakalım şurada. 24 tam onda 5 çarpı 10 üzeri eksi 6. 10'un kuvveti tam sayı mı? Tanımıma uyuyor mu? Evet. Fakat buradaki katsayım 1 ile 10 aralığında olmadığı için bu ifade bilimsel gösterim değildir.